Merhaba arkadaşlar, ben Azize. Şimdi sizlere video çekiyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki uzun zamandır video çekemiyorum. Zaten çekmek de istemiyorum. Ee, şu an ilk defa video çekiyorum çünkü isteklerinizi yapacağım. Ee, isteklerinizi şimdi, adlarınızı şimdi yazacağım. Bakalım istekleriniz nasıl olacak. Ee, benim diğer kanalımda istek gelmişti. O yüzden isteklerinizi şimdi yazacağım. Şöyle bir yere koyacağım telefonumu. Böyle tam isabetlendi. Tam isabetlenmiyor. O yüzden böyle koyayım. Ee, küçük bir not kağıdına yazacağım ve onunla da bakacağız. Yani istekleriniz saçma olmasın. Çünkü isteklerinizi arkadaşlar gerçekten yapamıyorum. Ev bir de biliyorsunuz ki o evin içindeyim. İşte bana bazı sorular geliyor. İşte evin içinde videolar çek. İşte evin içinde e, şunu çek, bunu çek diyorlar. Ben çekemiyorum arkadaşlar. Maalesef. O yüzden böyle bir kağıda yazacağım şimdi. Kalemimi bulmaya çalışıyorum. Gözüm ağrıyor arkadaşlar yani. Kaldım ya o yüzden. Şimdi çanta bulmaya çalışıyorum. Çantada bir kalem bulmaya çalışıyorum. Aslında kurşun kalem iyi olur. O yüzden kurşun kalemle yazmayı düşünüyorum. Böyle arkadaşlar, yarın çok mutluyum çünkü biliyorsunuz ki altıncı sınıftakiler nöbetçi oluyor ve ben nöbetçiyim. Ee, bana on tane demiş, bana yedi tane falan demişler galiba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani bayağı bir var yani. sekiz, dokuz, on. Ben on tane yapayım daha iyi olur. Hemen şuradan bakıyorum. Şarjım bitiyor bu arada. Neydi ya? Vardı aklımda.
Çalışmıyor mu bu taraf?
Çalışıyor. Seninkini almıyor. Benimkini sabahtan beri alıyor.
Evet arkadaşlar, bu kadar yazabildim. Aklımdakilerini ikincisini yapacağız.
Babası
Evdeki acı olan şeyleri ye demiş. Ama adını vermiyorum çünkü istemeyenler olabilir.
Kayboldu babası.
Saatler olsun kızıma. Benim kızım cicidir.
Evet arkadaşlar, acı olan şey varsa yiyeceğim yani, yoksa yiyemem.
Sen niye öyle çirkin oraya kalmışsın? Evet, sen çirkin oralısın.
Evet arkadaşlar. Yani en sevmediğin şeydi demiş. Ben Türk kahvesini asla hiç sevmiyorum. O yüzden ondan küçük bir kaşık ayıracağız. Bu ne ya arkadaş, çok şu kadar yeter bence. Ee. Aga aga aga. Çok kötü. Birisi demiş ki ağzına un doldurup şarkı söyle. Şimdi ben onu nereden bulayım? Bulalım onu. Ya da annemde bakalım, annemde var mıymış? Evet arkadaşlar, un maalesef kalmış. Şimdi arkadaşlar bunu yapacağız. Ağzımı sulayıp pencereden şarkı söyleyeceğim.
Arkadaşlar çok kötü. Vallahi çok kötü rezil oldum. İçerideki kadınlara rezil oldum. Bana bakıyorlar.
Kendin söylüyorsun. Hadi hem cenaze hem düğün nasıl kalabalık olacak? Düğün çağrılıyken, çağrılıyken mevlüte döndü.
Ben onun için sordum ya.
Ee, erkekler hepsi cenazeye gitmiş, karılar gelmişti. Erkek tarafı.
Cenazeye gitmedim.
Kim ben mi?
Ha,
Cenaze ben Kayseri'ye mi gittim, Bolu'ya mı gittim?
Diğeri de
Buradan gel gittim bak.
en sevdiği eşyayı at demiş birisi. Oha demişim ve daha da bir şey demiyorum. Gideyim getireyim bari.
Ya manyak mısın oğlum sen ya?
Evet arkadaşlar, en sevdiğim eşyam şu toka. Çok seviyorum. Ama olsun. Bir şey olmaz. Sizin için her şey yapıyorum gördüğünüz gibi. Bakalım diye içerideki çocuklar alıp alacaklar. Bir, iki, üç. Gitti. Ağacın üstünde kaldı arkadaşlar. Ağacın üstünde kaldı. Ağacın üstünde kaldı ama annem olur. Yani alır ama bana vermez. Ve diğeri diğeri diğeri. Bu bu bu. En sevdiğim defteri yırt. En sevdiğim defteri yırt demiş birisi bana.
Çiğ köfte yok ki.
Salak gibi hareketler yap.
Çiğ köfte bitirdiler onu akşamdan bitirdiler.
Oha! Oha çüş çüş çüş. Oha çüş çüş çüş.
Azize.
Yarım kilodan fazla var.
Efendim.
E, ne yapayım yani Kemal sen de.
on dört milyon para.
Gel yanıma. Azize.
Ha.
Gel git o çekmeceden çay sana getir.
Evet arkadaşlar, bu defter benim en çok sevdiğim defter. Çünkü arkadaşlar ben buraya her şeyimi yazıyorum.
Ya bunun sünneti var değil mi?
Günlüklerim vesaire eşyalarımı yazıyorum. Çok özür diliyorum, Charlie de
Ha?
Hangisinin sünnetiydi o?
gidebilir. O yüzden tokaç dört yüz yirmi yaprak çok tatlı.
O ha, engelli olan çocuğu var ya.
Kimin?
Şimdi yırtmak zorundayım.
Hangi?
İsa'nın torunu, Musa'nın oğlu.
Ha. Ben onu soruyorum.
Öyle.
Kimin olduğunu soruyorum. İslam'ın torununu biliyorum.
Yırtıyorum. Seni çok seviyorum biliyor musun? Ben de seni çok seviyorum.
Yemek yemedi. Saat beşte düğünleri değil miydi?
He.
Beşte başlamış, saat yedi buçuk olmuş, daha takıyı taktırmıyorlar.
Niye?
Memleketinizde yansın ne baba. İnsan yarım saatte bir vurun, millet hepsi dağıldı gitti.
Yemek de vermiyorlar ki ama.
Ne yemek? Yemek gelmemişti ki. Dedik gittik yalvardık, dedik ya takını başlat. Millet takını taksın. Üç saatte millet burada kapının orada bekliyor. Takıyı tak, herkes yoluna gitsin. Adam yemek için gelmemiş.
Yırttım. Arkadaşlar çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm.
Da ağlayacağım. Çok sevdim. Yani annemin hediyesiydi.
Yo zaten bir başını bana ben nereye çevirsem oraya çevirme.
Şimdi diğer şeyimizde sanki bir hareketler yap demiş. Bir. Ama zıp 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 zıp.
Niye?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like butonuna basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, aslında demiştik ki en sevdiğim eşyayı at demişlerdi. Benim aslında en sevdiğim eşya bu. <laughs> Çok tatlı değil mi? Böyle bazen bizim elektriklerimiz gidiyor, yani genelde gidiyor. Böyle işte ödevimi yaparken bunu şunu kullanıyorum. Çok iyi oluyor benim için, avantajlı. Bunu annem kına gecesinden aldı. Satılıyordu yedi lira falan. Evet arkadaşlar, öyle şeyler satıyorlar yani. Aslında dağıtıyorlar. Bizimkiler satıyor yani. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like butonuna basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ay, ay böcek yedi. Ben çok ben çok takıntılıyım öyle şeylere. Videomuzu izlediyseniz abone olmayı, like butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, bay bay.